LykiaWorld Ölüdeniz'de konforun doğayla buluştuğu eşsiz bir tatil sizleri bekliyor. Lykia World Ölüdeniz'de odak noktası sizsiniz. Deneyimli personeli, konforlu odaları, lezzetli yemeklerin sunulduğu restoranları, havuzları, spor ve eğlence seçenekleriyle Lykia World Ölüdeniz her türlü ihtiyacınıza anında yanıt verecek. Ayrıca siz gün içinde paragliding yapar, sahil aktivitelerinden faydalanırken çocuklarınız da çocuk cennetinde eğlenceli saatler geçirecek. LykiaWorld Ölüdeniz'de eğlence, akşamları düzenlenen animasyon gösterileri ve özel şovlarla sürecek. LykiaWorld Ölüdeniz. Bir yanınızda, bir yanınız deniz. Cennetten bir köşedesiniz.